Merhaba sevgili dostlar. Daha önceki videolarımızdan da hatırladığınız gibi Ege Sizsiniz diyerek yola çıkmıştık ve Muğla bölgesine gelmiştik. Öncelikle daha önce de bahsettiğim gibi amacımız bir bağ bahçe tarla almak idi. Fakat daha sonra yine söylediğimiz gibi bu bölgenin havasını, suyunu, insanını, bölgeyi tanımak istediğimiz için bir kiralık ev arayışına girmiştik. Birçok kiralık eve baktık fakat baktığımız kiralık evleri sizlerle paylaşamadık çünkü ev sahipleri buna olumlu bakmadı. En sonunda da Muğla Köyceğiz arasındaki Zaferler Köyü'nde bir ev bulduk. Şimdi bu videoda bulduğumuz, yaşayacağımız ya da yaşadığımız, yaşamaya başladığımız yerleri size göstereceğim. Gördüğünüz gibi burası bir köyün içindeki yol ve burada gördüğünüz üzere pırıl pırıl tertemiz su akıyor. Yazın çok sıcaklarda bu suyun içerisinde oturup serinleme şansınız bile var. Yavaş yavaş bahçeyi tanıtmak istiyorum size. Burası bize ait olan bir bahçe. Kiraladığımız için bize ait derken her şekilde kullanabiliyoruz bahçeyi. Buradan bir giriş yaptığınız zaman zaten bahçeye. Bahçe şu an çok kirli ya da nasıl diyeyim size kalabalık gelebilir ama bu bahçe sürülecek. Traktörümüz de var çünkü. Bahçe sürüldükten sonra bu bölge tamamen sebze bölgesi olacak. Çeşit çeşit sebzeleri ekeceğiz. Daha sonra yol kenarından geçen bu telleri kaldırıp bir bahçe duvarı yapılacak. Yine ilerliyoruz. Burada gördüğünüz üzere Bodrum mandalinası var. Portakal olmazsa olmazı buranın portakalı var gördüğünüz üzere. Yine ilerliyoruz. Yine mandalina ağaçları, portakal ağaçları, nektarin ağaçları var. Limon ağacımız var. Onu da size göstermek istiyorum. Burada portakalı Ankara'daki gibi biz bakkaldan almıyoruz ya da marketten almıyoruz mandalinayı ya da limonu. Çünkü zaten gördüğünüz gibi yerlere dökülmüş durumda. Kimse de kullanmıyor, yemiyor çünkü ihtiyaçları yok. Ama bize çok ilginç geldi. Çünkü biz dalından koparıp yemeye başladık ve çok hoşumuza gitti bu bizim. İlerleyelim isterseniz. Bakın köpeğimiz de var orada. Karabaş. Gördüğünüz üzere limonlar ağaçta. Bu da bizim limon ağacımız.
Burada yanında zeytin ağacımız var. Ha bu arada burada gene Ankara'da aldığınız gibi zeytinyağı marketten almıyorsunuz. Çünkü buna ihtiyaç yok. Çevrede zeytinlikler olduğu için insanlar zaten kendi yağlarını kendi yapıyorlar. Biz de öyle bir 5 litre yağ talep ettik. Fiyatı da 400 lira. Bunu da söylemiş olayım size. Yine ilerliyoruz. Gördüğünüz üzere burada lahanalar ekili. O lahanaları da toplayıp artık lahana dolması yapabiliriz belki diye düşünüyoruz. Buradan evimize giden yola çıktık yine. Bu alan eve kadar devam ediyor. Bahçe yine böyle devam ediyor gördüğünüz üzere. Ve burada da kömürlük ve garaj olarak kullanabileceğiniz bir alan var. Çünkü evde de biraz sonra göreceksiniz sobalar ve özellikle benim çok sevdiğim kuzine sobası var. Onu kullanmak için de buradan <coughs> odunlarımızı alıp hem ısınmaya hem de yemek yapmaya kullanabiliyoruz. Yine burada <coughs> iş makineleri var. Şurada şöyle bir tamirat, tadilat yapılması için aletlerin durduğu bir kafesli bölüm var. Burada çok eski düzen bir ocak var. Gördüğünüz üzere burada yemekler yapılabiliyor, mangallar yapılabiliyor. Ancak ev sahibiyle konuştuğumuz üzere bunun yerine şimdi göstereceğim alana, köşeye güzel bir ocak yapılacak. Şu köşeye ve buraya bir çardak yapacağız. Burayı kullanmak için orada çeşit çeşit çiçeklerimiz bulunmakta. Evin arsası gene buradan bu şekilde devam ediyor. Arkada gene bir bahçe var. O bahçede de isterseniz tavuk besleyebiliyorsunuz. Bizim henüz tavuğumuz yok ama belki ileride alırız. Ya da yine sebze meyve için dikime uygun bir yer. Gördüğünüz üzere portakal ağaçları devam ediyor. Ve şimdi geldiğimiz noktada da artık evimize giriyoruz. Evimizin böyle bir çıkışı var. Bence evin en güzel ve en kullanışlı yeri burası. <clears throat> Çok güzel bir balkon, veranda adını siz koyun. Böyle güzel bir şey yapmışlar. Fakat yazın güneş buradan geldiği için yazın biraz sıcak olabiliyor. Ancak bu bulunduğu bölge karşıdan esinti aldığı için serin ve güzel olduğunu söylediler. Akşamları hatta üstünüze bir şey alabilirsiniz gibi işte dikkat edin diye söylemlerde bulundular. Buradan devam ediyoruz. Yazın burası bizim yaşam alanımız olacak muhtemelen.
Evin ana giriş kapısı burası. Fakat burayı kullanmak yerine biz buradan balkona girmeyi, balkondan eve girmeyi tercih ediyoruz. Burası da evimizin mutfağı. Mutfak zaten verandaya açılıyor. Gördüğünüz şekilde aslında şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Büyük şehirlerden gelen insanların beklentileri burada yüksek olmamalı. Çünkü burası da bir köy evi fakat bu daire tadilattan geçirilmiş daha önce. O nedenle köy şartlarına üstünde, standardın üstünde bir ev. Orada televizyonumuzu görüyorsunuz. Burada böyle küçük bir mutfak alanı var ve bu mutfak alanı inanın yeterli oluyor. Burada böyle bir koltuğumuz var. Dağınıklık için kusura bakmayın. Burada böyle yine bir tezgah var. Hatta iki bar sandalyesi alıp bunu bar olarak da diğer taraftan göreceksiniz. Şimdi kullanma şansınız var. Buradan evin içine giriyoruz. Bahsettiğim dış kapı buradan da açılıyor. Buradan da kullanabiliyorsunuz. Burada böyle bir odamız var. Henüz nasıl kullanacağımızı biz de düşünmedik, bilmiyoruz. Ama burada en hoşumuza giden oluşum, burada bir şömine var. Dolayısıyla özellikle kış aylarında bu şömineyi çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ama şu an gerek duyulmadığı için kullanmadık. Yine buradan çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere yine dağınık için kusura bakmayın. Şunları toparlarsak eğer tabii. Köy hali. Böyle bir salonumuz var. Bu salonda da yine bir televizyon ve koltuk takımları var ama sevgili dostlar, burada önemli olan şu kuzine sobasının olması. O bizim için çok cezbedici bir şey. Bu akşam da biraz serin olacak gibi. Bu akşam yakmayı planlıyoruz. Zaten odunlarını da yerleştirdim. Bu akşam yakacağız ve kullanacağız bu sobayı. Buradan çıktığımız zaman cimrilikli bir yatak odası var. Dolapları var. Geniş ve esen bölgeden rüzgar aldığı için yazın çok keyifli olduğunu düşünüyorlar. Çamaşır makinesi, banyo ve tuvaleti de orada. Şimdi aslında şöyle anlatmak istiyorum. Bu evin fiyatı aylık 6.000 lira. Daha önce Marmaris civarlarına da bakmıştık. Oradaki fiyatların 10.000 lira civarından başladığını söylemiştim. Fakat Marmaris de artık bir şehir. Orada kiralayacağınız evlerin ne yazık ki önünde çok fazla toprak yok. Orası da artık betonlaşmış. O nedenle biz bir köy hayatını test etmek için işte demin gösterdiğimiz bahçede uğraşabilecek miyiz, yapabilecek miyiz, ekip dikebilecek miyiz diye merak ettiğimiz için böyle bir yer tercih ettik. Kuş sesleri içerisindeyiz. Şehrin gürültüsünden uzağız. Şu an havalar biraz yağmurlu olabilir ama kısa sürede düzelecek.
Ve biz 6.000 lira öderken bu eve tabii kullanılan kapkacaklar vesaire başka şeyler için de bir 4.000 lira para harcadık. Ama emlakçı olmadığı için biz onu öyle düşündük. Kendi içimizde o parayı da oraya harcamış olduk. Şimdi artık dikimlere ve ekimlere başlayacağız ve çevredeki arsa ve arazileri görüntülemeye başlayacağız. Fiyat ve metrekareleri de size an be an aktarmış olacağım. Şimdilik bu kadar diyorum. Bundan sonra güzel bir yaşam başladı. Hoşça kalın.